Abla zamları soruyorum. İstanbul'da ulaşıma gelen zamlar nasıl değerlendiriyorsunuz?
İstanbul ulaşımına gelen zamları iyi değerlendirmiyoruz ama yapacak bir şey yok. Yapıldıktan sonra ben de kızım var, lise öğrencisi, iki vesayitle gidip geliyor. Demek ki öyle olması gerekiyormuş, öyle yapıldı.
Bazı vatandaşlar diyor ki İmamoğlu sözünü tutmadı diyorlar.
Ya evet, bu konuda ben de katılıyorum. İmamoğlu verdiği sözü tutmadı. Özellikle öğrencilere çok vaatlerde bulundu ama hiçbirisini yerine getirmedi.
Mesela ulaşım konusundaki sözünü tutması sizce mümkün müydü?
Bence mümkündü. Ulaşımdaki sözünü tutabilirdi.
Mazot bugün kırk lira oldu biliyorsunuz.
Ya tabii mazot bugün kırk lira oldu. Mecbur ulaşım A Ş bildiğim kadarıyla işletiyor. Giderleri var çünkü mazotun fiyatına göre e, ulaşıma ücret koymaları gerekiyor. Ama vatandaşın da düşünülmesi gerekiyor burada. Yani şey yapılır, özellikle öğrenciler. Öğrencilere bence çok vaatte bulundu. Yani bu ücret değil aslında bence. Ulaşımda, metrolarda çok sıkıntı var. Benim kızım metro ile okula gidip geldiğinden çok metro bekliyor. Bazen arıza yapıyor. Onu beklemek zorunda kalıyor. Bence ulaşımdaki sözünü tutmadı ya. Ve su, suda da söz vermişti. Onu da tutmadı, yerine getirmedi. Hani hep hükümet eleştiriliyor ya normalde. Bence yani bir büyük şehir belediyesinin de çok büyük eleştirilecek yerleri var yani.
İ B B'yi de eleştirdik. Şimdi biraz daha geniş Türkiye'ye bakalım. Türkiye'deki genel zamları nasıl değerlendiriyorsun?
Ya Türkiye'deki genel zamları bir ev hanımı olarak değerlendirmiyorum. Doğru bulmuyorum. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi siz ev, evinizi on liraya kiraya veriyorsunuz. Öbürü diyor, aa diyor, o diyor on liraya diyor evini kiraya vermiş, ben de vereyim. Bence zamlar böylelikle şey diyor ve e, dolara da bağlı yani dış piyasa.
Fasulyeyi de mi böyle yapıyorlar ama? Bir kilo fasulye yüz lira.
Vallahi fasulye ben, ben bizim köyümüzde
Hadi evi ben arttırdım. Fasulyeyi kim arttırdı?
Ben de bir şeyler söyleyebilirim bununla ilgili.
vallahi
Sadece sadece İmamoğlu'na bağlı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ben hiç memnun değilim bu durumdan. Annem o şeyi, o anı yaşadığı zaman bayağı sinirli, hatta bana katılıyor. Şu an o durumda hani tam olarak şey yapmadığımız için hani daha yumuşak bir şekilde yorum yapıyor. Açıkçası zamlardan ben çok rahatsızım. Yani aşırı bir şekilde. Zaten herkes rahatsız ama ben yani hiç bu kadar böyle bir şey beklemiyordum. Yani biz başlarda şey diyorduk işte on lira olmuş mazot falan. Şu an kırka geldi. Yani bu inanılmaz bir şey. Hiçbir şey yapamıyoruz. Ulaşıma geliyorsun, bir şey yapamıyoruz. Ben öğrenciyim, gidiyorum. Ben o kadar biz en az bir saat on dakika yol sürüyor. Metro geliyor, arıza yapıyor, metro duruyor. on saat metro bekliyorum. Benim sınavımın olduğu gün ben on saat metronun gelmesini bekledim. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Biz sınavımıza bile doğru düzgün gidemiyoruz. Kitap alacaksın. Bana devlet aylık bin lira maaş veriyor. Şey bursluluk veriyor, pardon yanlış söyledim. bin lira bursluluk veriyor. Ben bursluluğu kendi paramla şey kendi e, emeğimle kazandım. beşinci sınıfta girdim bursluluk sınavına kazandım. Şimdi bin lira yaptılar. Ben bir pantolon almaya gidiyorum beş yüz lira. Şu Elsivaki herkesin ucuz bulduğu Elsivaki beş yüz lira. beş yüz gitti. Geriye beş yüz kaldı. Kitaplar iki yüz elli lira, iki yüz lira. E ne kaldı, biz ne alacağız şimdi bu bin lira burslulukla? Babam maaş alıyor. Babam benim belediyede çalışıyor. Sen gidiyorsun faturaları ödüyorsun. Arabanın mazotunu ödüyorsun. Her şeyi ödüyorsun, ödüyorsun. E kira ödeyenler ne yapsın? on beş bin lira kira ödüyorsun. Babam yirmi bin, hadi diyelim atayalım. İşte yirmi bin maaş aldın. on beş bini kira ödedin. beş bin yerine sen fatura ödeyecek. Ne yiyeceksin? Hiçbir şey yiyemeyeceksin. Ben hükümetten de rahatsızım, İmamoğlu'ndan da rahatsızım. Ben herkesten rahatsızım. Adam akıllı biri keşke başa gelse de şu insanları şu halini bir kurtarsa. Hadi ben rahat rahat bir şeyler alabiliyorum. E kim ne alıyor? Kim ne alıyor şu an? Hiçbir şey alamıyor insanlar. Sen yemeğe o kadar on bin lira para harca. Bir gidiyorsun peynir şu kadar para, yoğurt bu kadar para. Ekmeğe bile her şeye zam yaptınız ya. Hiçbir şey, hiçbir insaf olmaz ya bir insanda. Hani o kadar diyorum, ikisi de madem koltuk sevdalısı. Bir insan koltuğunda kalmak için vatandaşını mutlu etmek istemez mi? Ben şahsen o kadar koltuk sevdalısı bir insan olsam gelirim bari diyeyim Vatandaşı mutlu edeyim de beni seçsin, bana oy versin, koltuğumda kalayım derim yani. Daha da bir şey söylemiyorum yani.
Teşekkür ederim.
Zamlar mı? Şimdi ben sana
Önce İstanbul'u soruyorum. İstanbul'da ulaşıma gelen zamları soruyorum.
Şimdi ben sana şunu söyleyeceğim kardeş. İmamoğlu'nun vaatleri vardı. Her şey güzel olacak. Her şey güzel oldu. Her şey güzel oldu. Baksana bu cadde İmamoğlu'nun caddesi. Burası Esenler. İmamoğlu buraya geleli dört yüz sene oldu. Bu caddeye ne yaptı? Her şey güzel oldu. Bize, bizden oy istedi. Biz oy verdik.
Biz AK Parti'de biliyorsunuz abi.
Esenler Belediyesi AK Parti'de olduğunu cadde diyorum. Büyük. Şu meydan İmamoğlu'na bağlı. Büyükşehir'e bağlıdır. Onu gel Esenler'de oturan halka söyleme. Bana söyle. Ben Esenler'de oturuyorum. Ana harterler Büyükşehir'e bağlıdır. Git bakın Köstebek Yuvası. Neresi güzel olmuş?
Mesela ne yapması gerekiyordu da yapmadı diye soralım abi.
Şimdi ben sana şunu söyleyeceğim.
İmamoğlu da izlesin duysun.
İmamoğlu önce kendi ekibini kurması lazımdı. Ben ulaşımcıyım, ben turizmciyim, otobüsçüyüm. Önce İ E T T otobüslerine tişört giydirdi. İ E T T otobüs şoförünün şoför olduğunu bilmiyor vatandaş. Vatandaş İmamoğlu kaptanın kaptan olduğunu bilmiyor. Saç sakal karışık. Lan sen bir defa kamuya hizmet eden bir vatandaşsın. Herkes rahat giyinsin. Kusura bakma ya. Tunceli'deki Maçoğlu yani e, komünist diyoruz.
Maçoğlu.
Sen onu örnek alıyorsun ama Tunceli değil ki burası. Burası İstanbul. on altı milyon kişi diyorsun, burada otuz iki milyon kişi yaşıyor.
Şoförler rahat giyinmesin mi abi? Ülkemizin tek derdi bu mu oldu şimdi?
Şimdi kardeşim ben otobüsçü olduğum için söylüyorum sana.
Sen istemez misin abi rahat?
Kaptanın yolcudan ayrı olması lazım. Kaptan olduğu belli olması lazım. Şimdi kusura bakma ya. Uçakta niye ayrı kaptan kıyafeti ayrı, hostes kıyafeti ayrı? Veya şehirler arası otobüslerde beyaz gömlek, lacivert kravat, pantolon, kravat. Herkes niye nizami? Kaptan olduğunu biliyorsunuz.
Siz de otobüs şoförlerinin de güzel giyinmesini istiyorsunuz. Biz de iletmiş olalım.
İkinci bir şey, taksilere gelelim. Taksilere gelelim. Binlerce taksi bikası var. Bir defa İmamoğlu kendi içindeki ulaşım birimi. Onu düzeltmesi lazım.
Taksi konusunda engellendiğini iddia ediyor İmamoğlu.
Ya gelsin ben ona her şeyi.
İstanbul'a ne zaman taksi getirmeye çalışsa belediyeden engelleniyor biliyorsunuz.
Ben, ben sana şunu söyleyeyim. Taksi getirmek değil, taksi konusunda, taksi duraklarında denetim halinde. Bir defa denetim komisyonu kurması lazım. Bu işi bilenlerle, bu adam ilkokul mezunu değil, ben kırk beş senelik otobüsçüyüm. Yani diyecek gel abi sen bu işte kırk beş sene tecrübelisin, biz ne yapabiliriz? Ben ona ufak örnekler verdim. Ufak uçuşlar verdim dikkat edersen.
İstanbul'dan çıkıp Türkiye'ye baktığınızda nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ha öbür tarafa geldiğin zaman ben şunu söyleyeyim. Geçen sene seçimden önce mazot otuz üç lira, otuz iki liralar bulmuştu. Bugün otuz dört lira.
otuz sekiz lira.
otuz sekiz lira bugün, örnek vereyim yani, kusura bakma yani. Geçen seneki şeyde ha işte otuz iki lira otuz üç lirayı bulmuştu seçimden önce. Bugün aynı şekilde biraz da biz yapıyoruz ya.
Nasıl mazotu nasıl arttırıyoruz abi biz?
Yani biraz da bizler yaptırıyor, vatandaş yapıyor. Şimdi şöyle diyeyim, geçen sene Ö T V'yi indirdi. yirmi iki yirmi üç liraya düştü mazot. Bugün Ö T V'ye koydu, yine otuz dört, otuz beş, otuz sekiz liraya geldi. Biz şimdi kusura bakma kendimiz ya. Bir örnek vereceğim. Şu mevsim domates mevsimi.
Yok, mazotu anlayamadım abi. Vatandaş mazotun fiyatını nasıl arttırıyor?
Vatandaş artırıyor demedim. Dikkat et konuştuğuma.
Biz dediniz abi, biz vatandaş.
Bizler diyoruz. Bizler vatandaş biraz da kendimiz artırıyor piyasa ekonomisinin zamlarını.
Geçen sene diyorum yirmi üç liraya, yirmi dört liraya mazot alıyorduk. Yani otuz üç, otuz iki, otuz üç liradan düştü o yirmi üç, yirmi dört liraya. Ondan sonra çıktı. Ne yaptık? Biz oradaki şu anki otuz sekiz lira dört lira bir zam var. Yani biz ulaşımda da kendimiz zam yürüyemiyoruz diyoruz. Kirada da yürüyemiyoruz diyoruz. Her şeyde aynı şekildeyiz. Biraz da vatandaş eline taşın altına koymaz. Ben hükümet yanlısı değilim.
Ne yapmalı abi vatandaş?
Şimdi ben sana şunu söyleyeceğim kardeşim.
Mesela şunu söyleyeyim soruma. Mesela on bir bin beş yüz liraya geçinen bir asgari ücretli on bin lira kirasını ödemek için ne yapması lazım?
Ben sana ben sana şunu söyleyeyim. on bir bin beş yüz liraya geçinen bir asgari ücretli de bak Suriye meselesi var içimizde. Örnek veriyorum, Afgan meselesi var içimizde. Yani biz kusura bakma kendimiz burada insan, benim de bir kere. Kendimiz burada oturmasını, konuşmasını, kalkmasını bilmediğimiz için yani biraz da kendimiz aramamız lazım. Sen ev sahibisin, komşusun, Suriyeli'ye geliyorsun. Adam dokuz çocuğuna sen de oturuyor. Her biri on bin lira maaş alıyor. dokuz çocuk doksan bin lira yapıyor. Ona sen on bin liraya kira veriyorsun. Diyeceğim noktayı anladın değil mi? Yani biraz biraz milliyetçi, biraz ülkesini seven, biraz halkını seven insan olmamız lazım.
Ulaşım tek değil ki. Her şeye zam gelmiş.
Neden bu kadar zam geliyor abi?
Para, Merkez Bankası'nda para olmadığı için öyle yapıyorlar.
İnsandan ucuz hiçbir şey yok. Bu yabancılar geldi geleli ülkemizde biz zaten yabancıyız. Geldiler kıtlık getirdiler, açlıktan biz ölüyor. Onlar da hepimizde. Daha diyecek bir şeyim yok.
Yani kırk milyon dolar harcıyor mu? Şimdi de kırk milyon dolar harcasın. Harcasın da göreyim. Ense tıraşını göreyim. O cepten çıkartıyor, öbür cebe sokuyor. Hayırdır?
Düzelir mi abi? Erdoğan düzeltir diyorlar.
Erdoğan neyi düzeltecek? Dolar çıkmış elliye, mazot çıkmış elliye. Neyi düzeltecek? Ben üç kişilik bir aileme zor geçiniyorum. Bir daire benim. Ha, düzeltecek, neyi düzeltecek yani? Yağı Avrupa'dan alıyor. Yani tohum Avrupa'dan alıyor. Bizim tarlalarımızı götürüp konut yapıyor. Ondan sonra Avrupa'dan da şey istiyor. Tohum istiyor. Hayırdır? Böyle bir şey var. Dünyada bir ülkenin ana fabrikası olmadığı zaman o ülke ülke değil. Nereye gidiyorsan git. Ukrayna gibi bir ülke savaş ediyor. Biz onlardan yağ istiyoruz. Onlardan un istiyoruz.
Üreten bir Türkiye'dik abi aslında biz.
Bilmiyorum. Türkiye'de üretsin. Ha, para olmadığı için ya yakıt oradan geliyor. Yani bin beş yüz kilometreden gelip Türkiye'ye geliyor. İstanbul'a geliyor otuz beş milyon, kırk milyon. Hayırdır? Buradan Avrupa'ya gidiyor bir buçuk euro.
Mehmet Şimşek Avrupa'nın en ucuz benzinlerinden birini kullanıyoruz dedi. Akaryakıt olarak en ucuz akaryakıtı kullanıyoruz.
Geç onu, geç onu. Onu geçin yani. O artık bitti yani. Türkiye artık düzelmez yani.
Kanka zamlar iyi, güzel gidiyor.
Fikrini merak Önce İstanbul'a gelen ulaşım zammını soruyorum.
Kanka bugün ben de fark ettim. yüzde elli mi yüzde elli beş bir zam geldi. Az geldi vallahi, yüzde yüz bekliyordum ben. Yani bunlar yine iyi günler. Daha yine zamlar gelecek.
Bu kadar zam neden geliyor sizce?
Kanka var bir nedeni de ben onu söylemeyeyim. Ama yani bunlar daha görünen kısmının yarısı değil. Daha çok zam gelir. Daha bunlar hiçbir şey değil.
Çözülür mü? Erdoğan çözer diyorlar.
Kanka şahlanacağız da ne zaman şahlanacağız Allah bilir ya. Pek umut yok ya. Bu saatten sonra da zor ya.
Ulaşım zammını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bugün zamlar yansıdı İstanbul'da.
Zamlar ne der, de- nasıl değerlendirelim ki? Bittik. Hayatımız bitti yani.
Niye bitti abi hayat?
Ya abi görüyorsun işte. Na, na, ya etkiliyor tabii.
Bu kadar ağır mı etkiliyor?
Hele de bizzat emekliyi çok etkiliyor yani. Emekliye verilen verilen söz yerine gelmedi yani. Bundan dolayı biraz tabii ki çok zor durumdayız. Bunu da zaten Sayın Reisimiz de görüyor. Gereğini yapacağını düşünüyoruz. Bekliyoruz yani.
Yapar mı abi? Güven- Güveniyor musunuz?
Yani güveniyoruz. Ya, ya gereğini yapar diye düşünüyoruz.
İnanıyor musunuz?
Yapması gerekiyor.
Şimdiye kadar niye yapmadı abi?
Yani şimdiye kadar ne yapmadı? Bir...
Şu anki ekonominin sorumlusu sizce kim?
Ya <laughs> şimdi o o kadarını çok detaylara inersek işin içinden çıkamayız. O gereği yapılacağını düşünüyorum ben.
Şu an neden bozuk ekonomi? Neden vatandaş bu kadar ağır şartlar altında yaşamak zorunda kalıyor?
Ya vatandaşlar vatandaşların sorumlusu şimdi burayı çok detaylarına inmeyeyim ben ya.
Sorumlusu kim diye sorayım. Bir cümle abi, sorumlusu vatandaş mı sorumlusu, yönetim mi?
Ya vatan, vatan yok, yönetim tabii ki.
Çok basit.
Tabii ki yönetim sorumlu.
Niye bunu söyleyemiyoruz abi?
Ya bunu söylemeyecek bir şey yok. Tabii ki yönetim sorumlu. Yani bunu bu, bu sorunları kim çözecek? Yönetim çözecek. Vatandaş çözecek.
Sorunları kim yarattı abi, onu soruyorum.
Ya sorunları tabii ki yönetimin de bu işte çok şeyi var yani, yani sorunları var yani. Ya,
Peki yirmi sekiz Mayıs'taki oy tercihiniz. Bugün bugün değişir miydi bugün olsa?
ya şimdi o ya o o onu şimdi fikirler her her gün değişir yani. Bunu şimdi ne konuşsak fikirler her gün değişir. Bazı verilen sözler yerine gelmiyor yani, anladın mı? O günübirlik sözler oluyor. Onun için bekliyoruz yani.
Peki o sözler yerine gelmedi halde neden güveniyorsun?
Hani olacak gel gelmedi gelmediğini de on, herkes onun şeyini verecek yani. Hesabını verecek. Teşekkür ediyorum. Saygılar.